Sokak kapısına bir sivrisinek kondu. <laughs> Haberim bile yok.
Melda hala, nihayet Rüya'ya kazasız belasız sihir yapmayı öğrettim. Hadi bakalım Rüya. Şimdi şu laptopu bir elmaya dönüştür.
Aman Ayşegül, başka bir şey üzerinde denesen.
Aa, telaşlanma Melda hala. Hadi Rüyacığım.
Tamam. <laughs>
Hayırlısı olsun Melda. Senin laptopun lepi gitti, topu kaldı, iyi mi?
Çok pardon. Tamam.
Aferin çak. Nasıl ama Melda hala? Öğretmenlikte hiç fena değilim değil mi?
Aa, Rüya ne yapıyorsun?
Başarı sihir operasyonumu bu elmayla kutluyorum. <laughs>
<laughs> Gitti senin laptop Melda. <laughs>
Melda hala bana müsaade. <laughs>
Çok pardon. Ama çok lezzetli olmuş. Elime sağlık. <laughs>
Okulda elini kulağına götürmek yok.
Tamam.
Tamam. Bir de yürümene dikkat edersen olacak bu iş.
Ama ediyorum Ayşegül. İnan gerçekten çok... Ay çok pardon. <laughs> Çok pardon gerçekten çok pardon Ayşegül.
Of, yaktın beni Deli Ferit. Yani 5. şifreyi çözmek için rüyaya sihir gücünü kullanmayı öğretmek deveye hendek atlatmaktan daha zor.
Büyük konuşma. Koyarım önüne deveyi, açarım hendeyi, hangisi daha zor görürsün.
Tamam tamam. Deli midir nedir? Devamlı beni dinliyor.
İşte ben birdenbire
Al bunu da duydum kız. Geliyor deve şimdi.
Tamam Deli Ferit enişteciğim.
ne yapacağımı şaşırdım ben de. <laughs> Gerçekten.
Rüya, hadi gel. Çarpma ama yalnız. Baksana Selim.
<laughs>
Günaydın Ayşegül.
Günaydın Selim. <clears throat>
Niye çimdikliyorsun?
Rüyacığım girsene içeri.
Niye?
Yok ol Rüya, yok ol.
Yok olayım. Ha anladım. Dur bakayım becerebilecek miyim? <laughs>
Öyle yok olma Rüyacığım, yani içeri.
Ha anladım. <laughs> Tamam. Tamam hadi ben kaçtım. <laughs>
Rüya, yalnız dikkat et, sağına soluna çarpma yürürken.
Teessüf ederim Ayşegül. Daha önce hiç başka birine çarptığımı gördün mü? Oh, ay çok pardon.
Ah.
Selim, beni çok mahcup ediyorsun her gün elinde çiçekle falan.
Ne yapayım, içimden geliyor.
Rüya yine dağıttı ortalığı.
Bak hala gelmediler, görüyor musun? Zil çaldı, bütün sınıf içeride, Ayşegül'le Selim yok.
Teşekkür ederim.
Ben böyle rezillik görmedim.
Bak şunu görüyor musun?
Aa. Bravo, bravo. Nihayet teşrif edebildiniz yani. Biz her ders sizi mi bekleyeceğiz böyle? Ya çekilsenize Hulki Hoca'nın önünden. Adamcağız yerine geçsin. Derse başlayamıyoruz sizin yüzünüzden. Hocam ben bu ikisinden de şikayetçiyim. Eğitim hakkımızı elimizden alıyorlar. Bu gidiş artık bir dur deyin.
Yavrum ne diyorsun sen ya? Aa! Geç yavrum sen de. Geç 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 geç.
Geç Ayşegül.
Hı? Toygar, evladım kafanda kaskın ne işi var?
Hulki hocam birazdan anlarsınız.
Neyse, evet çocuklar dersimiz biyoloji ama derse başlamadan önce bir şey soracağım. Dünkü derse ilgili sorusu olan var mı?
Ha var hocam. Aa. Ay ya. Çok pardon.
Önemli değil canım. Anladınız değil mi hocam? Var mı bir şey?